Ne kötü bu çocuklar.
Hmm, dur tahmin edeyim. Küçük parmak çetesi.
Aman tanrım, evet onlar anneciğim.
Ne? Annen mi? Bu çok olmaya başladı artık. Bu kadarı fazla. Bu artık benim de meselem. Şimdi anneni kurtarma vakti. Şu notu bir daha okusana.
Sevgili küçük Nörp.
Annem beni böyle çağırır.
Küçük parmak çetesi beni son odaya götürdü. Hepsi bu. Tüm yazabildiği şey bu. Onu götürdüler.
Hmm. Bana bu bir bilmece gibi geldi. Sadece ne anlama geldiğini bulmamız gerekiyor.
Nefesim kesildi. Kalbim bir tren gibi güm güm atıyor.
Bu vücudun çok çalıştığı için, yani kalbin ve akciğerlerin vücuduna kan pompalamak için daha fazla çalıştığı anlamına geliyor. Bekle! Cevabı bu işte. Kalp.
Cevap her zaman kalbimizde değil mi?
Hmm, evet ama ben bilmecenin cevabını kastetmiştim. Sanırım onu kalbin odacıklarına götürdüler.
Evet, aynen şüphelendiğim gibi.
Onlar önde olabilirler. Fakat bizim avantajımız var. Dolaşım sistemini biliyoruz.
Biliyor muyuz?
Direkt kalbe giden bu yolu takip edeceğiz.
Bu asil ricamızı yerine getirdiğin için teşekkür ederiz Nazik Nehir.
Nörp, bu kan, bu onun görevi. Damarların kanı kalbe getirir, buradan da tekrar vücuda dağıtır.
Oo, peki bu güvenilir mi?
Bu sadece güvenilir değil, ayrıca gereklidir. Kana her yerde ihtiyacımız var. Başımızın tepesinden ayak parmaklarımızın ucuna kadar. Bunu yapabilmesi için kan damarlarına gereksinim duyar. Bu damarlar sayesinde kan vücudunda dolaşabiliyor.
Ama niçin ayak parmaklarım kana ihtiyaç duyar?
Vücudumuz çok küçük hücrelerden yapılmıştır ve bunlar oksijene ihtiyaç duyarlar. Kanın görevi de bu oksijeni vücudun her yerine taşımaktır. Buna ayak parmaklarında dahil.
O halde oksijen kana nasıl geliyor?
Nefes aldığınız zaman akciğerlerin oksijeni vücudun içerisine almasını sağlar. Buradan da oksijen vücudun diğer bölümlerine gitmenin yolunu arar. Yani kan burada tıpkı taşıma servisi gibidir. Kalbin attıkça akciğerlerindeki oksijeni alır ve bunun vücudun diğer bölümlerini taşır. Bütün bu oksijeni taşıdıktan sonra da vücudunda bulunan karbondioksiti, yani kirli ürünü akciğere bırakır. Buradan da tekrar oksijeni alır. Ve bütün bu işlem tekrar başlar.
Ne döngü ama, ne kadar sürecek bu botta kalmamız?
Bilmenin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Kan akmaya devam ediyor. Göz bebekleri büyümeye devam ediyor.
Yavaşlama belirtisi göstermiyor.
Durdurun şunu!
İşte geldik.
Bu kalp çok büyük.
İnsan kalbi aslında o kadar da büyük değil. Sadece bir yumru büyüklüğündedir. Annenin bıraktığı nota göre onlar da son odacıkta olmalılar. Eğer kanın gittiği yönü takip edersek bu bizi kalbin dört odacığına götürecek. Bunlar iki kulakçık ve iki karıncık. Dolayısıyla annenin olduğu yere varmış olacağız.
Korkun bizden. Geliyoruz anne.
Uh, Nerb.
Kan bu yönden gidiyor.
Bekle bizi, işte geliyoruz.
Biz ilk olarak sağ kulakçığın içerisinden geçtik. Kan burada kalp ile tanışmış oldu. Kanı takip ederek kapakçıklar yardımıyla sağ karıncaya gelmiş olduk. Bu arada kapakçıklar kanın doğru yöne akmasını sağlıyorlar. Daha sonra kan bizi diğer kapakçığa götürdü. Oradan da akciğer atar damarlarından geçip akciğere geldik. İşte burada kan oksijenle doldu ve biz de full oksijenle buradan ayrıldık. Akciğer toplar damarından geçerek sol karıncaya geldik.
Ve sol karıncığın içindeyiz.
Sonunda geldik.
Bu ses de ne?
Anneciğim. Oh hayır, sana ne oldu?
Sessiz ol Nerb. Ben iyiyim.
Nasıl iyi olabilirsin? Küçük parmak çetesi tarafından kaçırıldın.
Ne? Kaçırılmak mı? Hayır, ben kaçırılmadım. Sadece pazartesi sabah yogamı öğretiyorum. Sana bıraktığım notu okumadın değil mi?
Küçük parmak çetesi beni son odaya götürdü.
Arka sayfayı çevir.
Pazartesi yoga sınıfın meditasyon dersi var.
Ama onlar küçük parmak çetesi. İşte orada kötü çocuklar.
Hayır, onlar kötü değil. Sadece rahatlamaya ihtiyaçları var. Onların nasıl rahatlayacaklarını öğretiyorum.
Çok fokuslandığımı hissediyorum.
Çok rahat hissediyorum.
Hayatımda hiç bu kadar keyif almamıştım.
Neden bize katılmıyorsunuz? Bitirdiğimiz zaman da oksijenle zengin kan ile birlikte ağaç üzerinden ayrılırız.
Dolaşım sistemi, dolaşım sistemi, dolaşım.